Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bronzdan gümüş bir olmaya çalışacağız. Bakalım olabilecek miyiz? Hemen oyunumuza başlayalım. Evet, şuradan hemen aşamalı seçelim, başlayalım. Knockout açıkta geldi. Burası Belle, B ve Piper'lık. Ben Piper seçeceğim. Aynen bir kanka sen Belle seç. Belle'den 9 seviye Belle'si yok adamın. Böyle şey mi olur ya? Kol seçmiş, tamam. Oha, altın 1, altın 2, altın 3.
Değil oğlum.
Lan ne böyle be? Durun hemen şöyle. Bunlar bot mu? Oha! Lan ne oldu az önce lan? Hadi Colt yaparsın. Hadi yes be. Güzel, acaba bronzdan gümüş bir alabilecek miyiz? Öyle gideceğiz arkadaşlar. Altın oluruz. Gümüş 2, gümüş 3 öyle yapmaya çalışacağız. Şöyle bir tane basalım şu. Şöyle ben öldüreyim, ah be. Neyse, hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar koltuğumuza şöyle atalım. Arkadaş istediği gönderelim. 799'uz. Şöyle siz neydesiniz? Ben elmas 2'ydim. Hayır, elmas 3'tüm. Sonra altın 2 oldum. Sonra yine kasmaya başladım. Bu sefer gizemli olmaya çalışacağım. İnşallah oluruz. Çifte tantana geldi. Burası tam Edgar'lık ve bulluk. Ben Edgar seçeceğim. İşte bunu seçseydim. Burada hiper şarj ama Edgar'ın kalkanı var ya. Çok güzel. Tamam. Abi oha. Biz bunları alabilir miyiz? Ki. Benim mantıklı mı yani burada? Şöyle.
Çünkü ben ev soracağım.
Hayır. Olmuyor ya. Ya abi Draco seçmiş adam. Böyle bir şey var mı ya? Ya Draco mu seçilir ya? Sen nara hiper şarjını doldurduğunda hemen bastın. Nara hiper şarjı doldu oğlum bu Frank'in.
Benim abi mesaj adı bir koşa ekmek ekmek et.
Ya abi ya. Of. Şu gelen bize bak, bir de adamlara gelene bak ya. Böyle şey mi olur arkadaşım?
Sen öl bakayım. Abi. Ya yardıma gelmiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Al. Bize gelenlere bak. Frank'e baksana ya. Benim bu ultim de olsa şöyle. Lan! Hadi Dynamike at ultini. Ya Dynamike oraya mı atacaksın ya? Of! Bu ne ya? Ben şu iki arkadaşa bakayım arkadaşlar, onlar nasıl öyle uslu falan. Belki 70-80 bin kupalıktır. Bu tamam, bu değil. Bu 43 bin kupa. Bu 63 bin kupa. Oha! Biz tabii kaybederiz. Bizimkiler ya bu ne oğlum, 15 bin 25 bin. Ya bu ne Allah'ım ya Rabbim ya. Bize gelenlere bak ya. Arkadaşlar bugün kulüp açarım. Bugün kulüp açacağım. Herkese beklerim kulübe. 30 bin olan gelsin. Bakalım burada da Shelly seçilir. Of. Gene Edgar seçeceğim. Yalnız siz de Frank seçin. Frank seç. Frank. Ya Frank 6 seviye adamda böyle şey mi olur ya? Bende bile Frank 9 ya. Tamam Kit. Ay Jackie. Oha, adamlarda kaç tane Edgar var? Ha bir taneymiş lan. Pardon. Ben ikisini de Edgar sandım bir anda. Hadi silahımızı atalım çünkü yenilecekler bu el. Ben onların çalılarına giriyorum bu sefer. Bu sefer hiçbir şey yapamaz. Dynamike'ı böyle yapacağım. Ben Dynamike'ı öldüreyim hemen. Şu an öldüreyim. Tamam, bunu öldürdüm. Çok iyi anladı. Of ya Rabbim ya Alemin. Jackie sen orada ne yapıyorsun ya? Ya bir adam orada oturmuş ya. Hadi. Kahretsin. Adam orada canını sonra biriktirsin. Ben oradan alayım, o da beni öldürsün. Ya bizim takıma gelenler niye böyle ya? Hepsi salak ya. Arkadaşlar şu anda Edgar ve Edgar'ı şimdi uçacağım. Hiper şarjda şöyle.
Bunu çıkamaz niye?
Video da ama. Şöyle güzel.
Ben şunu alayım. Kaç. Kaç artık. Kaç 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 kaç. Çok stresli, çok stresli. Hiper şarj baş. Basın, beni koruyun, beni koruyun. Gel gel sen artık ya. Dislike'ımızı atalım. Yes. Bir şey olmaz, tamam. Size belki gümüş olamam. Belki bronz 3 olurum. Orada bırakırım. Ender'den zaten hiçbir şey gelmiyor. Star hediyelerinden. Başlayalım tekrardan. Ne alt maden. Ben burada kimi seçerim? Emzi mi Edgar mı? Zaten ben de Emzi seçeceğim. Ya da yok, Jesse seçeceğim ben bu sefer. Aynen. Jesse ile ultiyi attığımda, aksesuara bastığımda zaten Jesse coşuyor.
Öyle mi?
Elmas, elmas, altın, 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 bronz.
Derslerim.
Ya arkadaşım bronz ne ya? Ne yapıyor lan bunlar? Çalıda birisi var. Gitme, gitme. Edgar mı lan yoksa? Tamam, benim taletim Spike'ı aldı. Tamam da. Of. Hadi talet. Abi. Şöyle basalım. Hadi. Spike ölsene ya. Abi Spike'ı öldürün ya. Spike'a gıcık kaptım. Oo, hiper şarjı doldu bile. Arkadaşlar yapma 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 yapma. Üstümüze atlayacak Edgar. Hiper şarjı atlarsa yandık biz. Hayır ölme ya. Abi Edgar çalıda zıpladı mı öldük biz. Niye hiper şarjını basıp ultisini atladı ki? Hayır ölmeyeyim ben. Ben ölmeyeyim. Ya El Primo niye ultiyi basmıyorsun? Niye? İlla ki onu alacaksın değil mi? İlla ki o elmas almasan olmuyor. Bizdeki El Primo'ya baksana, hiçbir şey yapmıyor adam ya.
Abi 1184 can. Hadi son maç kazanalım şunu ya. Hemen şu Brawl Pass'teki şeyleri alalım. Beriye çok az kaldı. Şöyle. Hadi aç. Şöyle. 1003 puana tamam. 16 elmas hayır. İşte bir sonraki videoda Beri kasalım mı yoksa şey mi yapalım? Devam mı edelim? Ben burada yine Jessie seçeceğim. Mecburum. Seç işte Colt'u sen. Ama güzel her şeyi var Colt'un. Keşke Dynamite'in hiper şarjı olsaydı daha iyi olurdu. Neyse Evan, Casper, Engin. Bunlardan kesin birisi gizemlidir. Öyle düşünüyorum. Engin gizemlidir. Aynen. Engin çünkü belliydi. Ayakkabı sanatçısı falan filan. Sizde hangi ünvanlar var? Ünvanları yorumlara mutlaka bekliyorum. Ya ben de hiç ünvan yok şu an yani. Adamlar 29-28 yapıyor. Ünvanını alıyor. Şey kötü ya. Bunun elmasta falan şey ya böyle. İkili ya. Bu çok kötü. Mesela bir yere kazanıyorsunuz. Adamlar sonra geliyor çeviriyor. İki yapıyor. Şaka mı? Abi alsanıza şu şeyi. Ya Colt ya. Al. Bittik. Bu ne ya? Arkadaşım bu ne ya? Biz kazanabilirdik aslında. Adam beni aldı. Ya bu ne? Adam hiper şarjını doldurdu bizden ya. Böyle şey mi var ya? Ne kadar çabalamış olabilirsin ki? Ya yürü git ya. Demek olamayacağız. Kesin olamıyoruz. Şimdi alt tarafı var ya. Alt tarafı bir şey olacak ya. İşte bu son el. Yani. Dynamike seçen olacak mı? Ben tabii. Bizde Mortis seçen olsun. Mortis. Mortis bu haritada güzel. Kim Mortis seçebilir? Abi yok.
İşte gümüş de olamadık ya. Gümüş olsak bile yeter. Gümüşten sonra altına ondan falan filan diyerken işte öyle atlayacağız atlayacağız. Hepsini yapacağız yani. Yok oğlum biz botlara yenilmeyiz değil mi? Biz botlara yenilirsek yani vallahi. Janet ne yapıyorsun? Janet.
Cennet mi?
Gol yedik.
Cennet mi? Ha bu açayım ben ya.
Abi yenilmeyelim. Pas. Al pası. Ya. At onu bir zahmet ya. Kalenin dibinde onu atamıyordu ya. Şeli pas, şeli pas. Çavi, Çavi. Çavi Messi'ye. Messi. Ya gel. Şimdi insan çıldırıyor ya. İlla ki sen atacaksın değil mi? İlla ki sen atacaksın. Ya abi 4 ne? Son. Taş madeni. Burada ben hem seçeceğim. Nasıl oraya gitti lan? Arkadaşlar Baba Pro. Şey, odaklanacağım, susacağım yani. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz.